takiye. Sual. Kimi yalan söylüyor? Günah değil çünkü takiye yaptım diyor. Takiye nedir? Cevap. Takiye inancının aksini söylemektir. Buna müdara da denir. İnancını, görüşünü, partisini, grubunu, gittiği yolu saklamak demektir. Sırrını açıklayan kimse çok defa söylediğine pişman olur, üzülür. İnsan söylemediği sözünün hakimidir, söylediğinin ise mahkumudur. Keşke söylemeseydim der ama iş işten geçmiştir. Malı ve eşyayı emin olarak saklayan çok insan sır saklayamaz. Hiç ummadığınız kimse gizli sırlarınızı açıklayabilir. Onun için eskiden zehebini, zihabını ve mezhebini gizli tut derlerdi yani paranı, dini inancını, siyasi görüşünü, grubunu gizli tut demektir. Bu birkaç çeşittir. 1- bir, Kafirler arasında kalıp malından, canından korkanın, onlara kalben değil de dilden sevgi göstermesi caizdir. Müşrikler Hazreti Ammar'a, babası Hazreti Yasir ve annesi Sümeyye Hatun'a işkence edip, Lat, Menat ve Uzza putu, İslam dininden iyi de derler. Demezlerse, işkenceyi artırırlar. Nihayet ana babası işkenceyle şehit edildi. Hazreti Ammarsa kafirlerin tehdit ve zorlamaları üzerine dediklerini diliyle söyledi. Bazıları Ammar kafir oldu dedikleri zaman Resul Ekrem Efendimiz buyurdu ki Ammar kafir olmadı o baştan ayağa imanla doludur. Ammar iki durumda karşılaştığında en doğru olanını tercih eder. Allahü Teala imanı Ammar'ın tepeden tırnağa bütün vücuduna sindirtmiştir. İman onun et ve kanına karışmıştır. Hak neredeyse o orada yer alır. Demek ki küfür olan bir sözü böyle durumlarda yalnız dille söylemek caizdir. Resulullah Efendimiz Hazreti Ammar'a müşrikler eziyet ederse yine böyle söyle buyurdu. Mülci ikrahla yani zorla bu içkiyi iç. Şu malı sat denilse malını satar. Şarabı içmesi de caiz olur. Caiz olacağını bilmediği için içmez ve satmaz da öldürülürse şehit olur. Sultanın haksız olarak zulümle para, mal istemesi ikrah olur. Bunları vermek caiz olur. 2. Öldürüleceğini bilse de doğruyu, inancını açıkça söylemesidir. Bu caiz, hatta iyidir. 3- Takiye ile malını gasp, yalancı şahitlik gibi zararlı şeyleri yapmak caiz değildir. 4- Takiye, küfrün galip olduğu yerde caizdir. Şafii'de zalim müminler arasında da caizdir. 5- Malını korumak için de, gerçeği söylememek, mesela gaspçı, eşkıya yakalayınca, parası olduğu halde yok demek caizdir. Çünkü insanın mala ihtiyacı çoktur. Mesela su, pahalı satıldığı zaman abdest almak farz olmaz. Teyemmüm etmek caiz olur. Çünkü müminin malı, canı gibi kıymetlidir. Hadis-i şerifte buyruluyor ki, malını ve canını muhafaza ederken öldürülen şehit olur. 6. İmam-ı Mücahit Hazretleri buyuruyor ki, İslamiyetin başlangıcında böyleydi. Çünkü o zaman Müslümanlar garip ve zayıftı. İslam devleti teşekkür edince bu hüküm değişti, takiyeye ihtiyaç kalmadı. 7. Takiye kıyamete kadar caizdir diyen alimler de vardır. Çünkü müminin kendini zararlardan koruması lazımdır. Takiye ibadet değildir. Zor durumdan, zarardan korunma ruhsatıdır.